Merhabalar. Hani bazı evlerin ruhu vardır ya, çok özel bir portföydeyiz. Öncelikle bunu videonun başında belirtiyorum. 436 metrekare arsa kullanımı, arsa payının içerisinde iki tane bitişik nizam villa portföyü inceleyeceğiz. İkisi de satılık. Yani siz tek bir villa fiyatına iki villa alabileceksiniz. Çok özel, her bir noktasına dokunmuş ev sahiplerimiz. Peyzajıyla alakalı oturmuş bir peyzajı var bu arada. Peyzajıyla alakalı detaylı bir inceleme yapacağız. Sonra villalardan biriyle alakalı bir detaylı inceleme yapacağız. İş çekimlerini gerçekleştireceğiz ama tekrar belirtiyorum. Tek bir villa fiyatına siz bitişik nizam iki villa sahibi olabiliyorsunuz. Çok yakın iki arkadaşa ait bu. O yüzden bu villalar, o yüzden aynı anda satış gerçekleşecek. Dolayısıyla siz arzu ederseniz, ticari düşünürseniz hani birine oturayım, diğerini satayım diyebilirsiniz. Ya da siz de iki kardeş, iki yakın arkadaş aynı bahçeyi kullanarak keyifli vakit geçirebilirsiniz. Şimdi peyzajıyla alakalı detaylı bir inceleme yapacağız demiştik. Bakın burada çeşit çeşit meyve ağaçları var. Öncelikle onları böyle dikkatli olarak inceleyin. Burada çok güzel bir çardağı var gördüğünüz gibi. Dinlenebileceğiniz, mangalınızı, grillinizi yapabileceğiniz bir alanınız. Hatta bakın burada da barbekü alanı mevcut. Siz arzu ederseniz bahçe alanında, eğer ki ben birini yani birinde kendim oturayım, diğerini satayım derseniz kendi özel alanlarınızı ayırabiliyorsunuz. Bir duvar yardımıyla hem ön tarafı hem arka bahçe kısmını ayırabiliyorsunuz. Satabilirsiniz, birinde oturabilirsiniz. Arzu ederseniz iki villayı birleştirip tam müstakil devasa bir malikaneye sahip olabilirsiniz. Bakın her bir noktasına, her bir taşına, ayak bastığınız her bir noktasına dokunmuş ev sahiplerimiz. Çok keyifli, ruhu olan, sizinle konuşan gerçekten çok harika bir portföy burası. Bakın dışarıda duş alanı da var. Denize yaklaşık 850-900 metre mesafede Akbük merkezinin içerisinde. Bu evin bir artısı kendine ait bir interneti de var. Yani internete para ödemiyorsunuz burada. Zamanında onun altyapısını evimizin sahibi oluşturmuş. Ücretsiz olarak interneti de var. Bakın köpek kulübesi, çok da tatlı bir köpekleri var bu arada. K9. Yani büyük bir K9. Adı da Asil'miş. Memnun olduk kendisiyle kapının önünde tanıştık. Şimdi dediğim gibi iki villa 436 metrekare kullanım alanına sahip, geniş 3+1, 3-3 yani 3+1, 3+1 iki tane villamız var. Burada her şeyden iki tane var. Yani ev sahiplerimiz çok iyi anlaşan iki arkadaş, hanımlar da çok iyi anlaşıyor. O yüzden onlar kendileri arsayı almışlar. Bitişik nizam iki tane ev yapmışlar. Yaz kışta oturuyorlar. Burada çok güzel bakın emek fırını. Dediğim gibi her şey emek emek, ilmek ilmek işlenmiş. Her bir noktası, her bir detayı muazzam. Aynı zamanda evimiz Kamera sistemiyle, internet altyapısıyla, işte bahçe peyzajıyla, bakımıyla dört dörtlük ruhu var. Yaşıyor bu evler. Burada da atölye alanımız var. Detaylı bir inceleme yapmak üzere birazdan içeriye gireceğiz ama ben tekrar videonun başında da belirtmiştim. Yine belirtiyorum. 436 metrekare arsa kullanımı var. İçerisinde iki tane 3+1 villa var. İkisi aynı anda satılık. İki arkadaş aynı anda almak istiyorsanız, birbirimizi çok seviyoruz, biz asla ayrılmayız diyorsanız burası sizin için doğru adres. Denize 800-850 metre mesafede Akbük merkezinin içerisinde kuş seslerinin arasında muazzam bir portföy. Şimdi atölye alanını incelemek üzere içeriye geçiyoruz.
Ne okuyorsunuz öyle?
<laughs> Kolun mu kırıldı üzülme, belki Allah sana kanat verecek. Zor diyorsun, zor olacak ki imtihan olsun. Çok güzel. Dedim ya size, her bir noktasına dokunulmuş, her bir noktası yaşayan bir ev. Sizinle konuşuyor, size bir mesaj veriyor. Bakın çok güzel, burada anladığım kadarıyla böyle fasıl geceleri falan yapılıyor. Kendileri için alttaki o biraz önce incelediğimiz atölyenin üst katı, dikiş makinesi, işte alet edevat. Burada beyefendinin, hanımefendinin kendine ait eşyaları. Allah! Güzel.
Aa!
<laughs> Çok güzel. Gayet iyi anlaştıkları ve birlikte çok eğlendikleri belli.
Ve Galatasaraylılarmış.
Şimdi evet, Galatasaray. Yalnız biri de Beşiktaşlı yanlış hatırlamıyorsam. Evet, diğer taraf Beşiktaşlı, bu taraf Galatasaraylı. Evet, doğru. Doğru. Evet, bir taraf Beşiktaşlı, bir taraf Galatasaraylı. Yani aynı takımı tutmasalar bile hayata aynı pencereden baktıkları belli. Birlikte çok iyi anlaştıkları ve çok güzel eğlendikleri belli. Evin her noktasına birlikte bir şeyler katmışlar, birlikte eğlenmişler. Siz de birlikte eğlendiğiniz bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, akrabanız, kardeşiniz varsa burası gerçekten muazzam. Şimdi artık evimizin içine girelim detaylı incelemek üzere.
Merve Hanım.
<laughs> Ya şöyle, şimdi her bir detayı aktarmak istiyoruz ya size. Normalde hani normal standart bir ev olduğunda odaları, genişliklerini, hangi eşyaların nereye sığdığını, işte hangi lokasyonda olduğunu falan ama yani bu evde ben her aksesuarı sizinle paylaşmak istiyorum. Çok güzel düşünülmüş. Dedim ya hani Asil'in yeri, işte barbekü alanı, atölye alanı, kamelyası, dart turnuvaları falan yapılıyor herhalde burada aynı zamanda. Yani her şey düşünülmüş. Bakın her iki villanın da aynı zamanda otoparkı var. Yalnız burada bir şey dikkatimi çekti. Ha tabii atölye tarafı diğer villada mı kalıyor? Yok.
Tam ortada.
Ha, bakın burada kartal heykeli, diğer tarafta da aslan heykeli var.
Bayağı çekişmeli. Burada Galatasaray Beşiktaş maçı izlemek gerekiyor asıl. Evet, şimdi ön bahçe alanındayız. Hemen galoşlarımı takıyorum. Villalardan birinin içerisiyle alakalı detaylı inceleme yapmak üzere geçiyoruz. Evet, evimizin giriş kapısı burası. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Sağ ayakla girdik. Evin dedim ya hani her tarafında bir farklılık var. Evet, evin iç dizaynı da cezbedici. Hemen girdiğimizde L biçiminde bol dolaplı, temiz, güzel, modern bir mutfak alanı bizi bekliyor. Evde klimalar kalacak bu arada. Hani eşyalı mı eşyasız mı sorusunun da cevabını vermiş olayım. Klimalar kalacak evde ama diğer eşyalar satışa dahil değil. Burada hemen yemek alanı olarak oluşturulmuş yemek masasının yerleştirildiği ve arka taraftaki kamelya ve barbekü alanına çıkan bir penceremiz, boy penceremiz var. Oldukça aydınlık ve ferah. Bakın burada televizyon ünitesi şöyle uzanıp mis gibi 1679. Ay sen bunları hatırlamazsın Gizem. Gizem benden küçük birazcık da ondan herhalde şöyle <laughs> öyle takılıyorum arada. Çok güzel bakın patlatma taş desenli birbirine geçmeli güzel bir dekor kullanılmış televizyon ünitesi olarak televizyonun hemen arkasında. Buraya da güzel bir koltuk takımı sığıyor. L biçiminde bir hatta şöyle T biçiminde bir salon mutfak alanı var. Kapıdan girdik. Sağ tarafta mutfak alanımız geniş, kullanışlı ve modern. Hemen salon, mutfak ve yemek alanına geçtiğimiz bu alanımız var. Burada yemek odası olarak kullanılmış. Burasında da koltuk takımları yerleştirilmiş. Kapının arkasında kalıyor merdiven alanı. Hemen bu kısımda da bakın güzel portmanto alanı. Çok güzel ahşap. Bunlar da kalıyor bu arada. Ahşap alanlar mevcut. Burada da bir WC'miz ve bir lavabomuz var. Ben bunun ışığını bulamadım. Evet burada. Evet bir WC'miz bir de lavabomuz var. Hemen merdivenin altına denk geliyor. Şimdi merdiven iniş çıkışı da oldukça konforlu. Bakın gördüğünüz gibi krom korkuluklar ve mermer malzeme kullanılmış. Şimdi üst kata çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Da çiçek açtı, yaz da geldi. Ay. <laughs> Neyse. Şimdi evin antre alanındayız. İkinci kata çıktık. Oradan böyle ilerlediğimizde sizin solunuzda bir duşakabin, WC ve banyo alanı, lavabo alanımız var. Hemen sağ tarafımızda da böyle tek kişilik bir yatak, L biçiminde de bir koltuk. Burada da güzel bir televizyon konuşlandırılmış. Hemen burada da 3 kapılı bir dolap ve şifonyer yerleştirilmiş. Yani oldukça geniş bir oda burası. Çocuğumuz da maşallah başarılı. Geçen seneyi yok ilk dönemi onur belgesiyle bitirmiş. Maşallah Kerem sana. Bu villanın adı da Kerem bu arada. Çocukların ismini vermişler. Çocuk da Beşiktaşlı maşallah. Ben de bu arada Beşiktaşlıyım. En büyük Kara Kartal.
Yense de yenilse de. <laughs> Şimdi L biçiminde bir koltuk, tek kişilik bir yatak. Burası çocuk odası. Yani oldukça da geniş bir televizyon yerleştirilmiş. Keyifli vakit geçire. Hemen burada antrenin karşısında yine tek kişilik bir yatağın iki cephesinde penceresi olan oldukça güzel doğa manzaralı. Bakın mis gibi de bir hava var. Her pencerede de sineklik var bu arada. Mis gibi doğa manzaralı. Vallahi çok şeker bir oda. Yalnız oyunu seviyor. Kesin burası bir ergen odası. Bak. Allah 5 kiloymuş Gizem bu. Maşallah. <laughs> Evet. Oyunu da seven bir beyefendi, delikanlımız burada. Burada da hemen duşakabinimiz. Oldukça keyifli, renk uyumu güzel, onu da beğendim ben. WC'miz ve Hilton banyomuz var. Antre alanı, merdiveni, alt katı, mutfağı, yemek alanı, peyzajı, bunların hepsini odalarında inceledik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz detaylı incelemek üzere. Evet, uygulamalı olarak da gösterdik. İnişi çıkışı konforlu. Çok güzel, böyle merdiven aralarında da güzel bir dekor kullanmışlar. Çamaşır makinemiz buraya yerleştirilmiş. Termosifonumuz, işte eşyalarımız burada. Arzu ederseniz şurada bir dolap konumlandırıp eşyalarınızı oraya koyabilirsiniz. Bakın ilk yardım dolabımız bile var. Bunu bile tasarım yapmışlar ya. Maşallah. Şimdi ebeveyn odasına, ebeveyn köşküne, ebeveyn sarayına geldik. Çift kişilik bir yatağın 3-4 kapılı, yaklaşık 4 kapılı bir dolabın rahatlıkla sığabileceği güzel bir oda burası. Hemen burada yine ebeveyn banyomuz var. Lavabomuz, WC'miz ve duşakabinimiz. Duvardan duvara bir duşakabin kullanılmış. Oldukça keyifli, geniş ve güzel. Evde bazı büyütmeler yapılmış. Fakat bu büyütmelerin hepsi de ruhsata işletilmiş efendim. O yüzden o konuda da sıkıntı yaşamazsınız. Buradan da hemen teras alanına geçiyoruz. Şahane bir deniz manzarası. Vallahi beni burada bırak Gizem sen. <laughs> Şahane bir de deniz manzarası var. Yaklaşık denize 800-850 metre mesafede 436 metrekare arsa içerisine kurulmuş. 3+1. İsterseniz burada sohbet edelim değil mi? Videoyu burada bitirelim. Hadi gel Gizem oturalım. Sen de otur şöyle karşıma. Evet. Şimdi
Denize karşı oturun da misafirlerimiz denizi görsün.
sonra yüzüm parlıyor, kötü çıkıyorum ama neyse burada oturayım hadi. <laughs> Evet, şimdi bu evin detaylarıyla alakalı size biraz bilgi vermek istiyorum. Bu evi çok birbiriyle çok iyi anlaşan, yedikleri içtikleri ayrı gitmeyen, birbirlerini çok seven ve birlikte çok eğlenen iki arkadaş bu arsayı satın almış ve kendi gönüllerine, kendi zevklerine, eğlencelerine uygun olarak da inşa etmişler iki tane ikiz villa. Yani bir tane ikiz villa mı oluyor, iki tane ikiz villa mı oluyor? İki tane bitişik nizam villa.
Arzu ederseniz, bu işi ben ticari düşünüyorum derseniz, isterseniz bir duvar yardımıyla bölüp ara bölmeyi oluşturup birinde kendiniz oturup birini satabilirsiniz. Ya da ben tam müstakil bu evi kendim kullanmak istiyorum derseniz iki tane 3 odalı ev düşünürse 6 odalı falan bir eviniz olmuş olur. Ya da biz de çok iyi anlaşıyoruz, çok eğleniyoruz, yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyor, iki arkadaşız, sahil kasabasına yerleşmeye karar verdik ya da bir yazlık arayışımız var diyorsanız hem doğa manzaralı hem deniz manzaralı şahane bir portföy incelemesi yaptık. Ruhu olan, yaşayan, gerçekten her bir noktası, her bir karesinde ayrı bir güzelliğin içinde barındırdığı güzel bir portföy incelemesi yaptık. Açıklamalarını açıklamalar bölümünden ulaşabiliyorsunuz. İlgileniyorsanız da bizimle iletişime geçiyorsunuz.
Care, cause any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear, cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, heavily you know, so you're not stop. No time, no time for your dear.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
With a bang, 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 alright then. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, rocka, rocka, rockabye. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye.
Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you.
Stay up there, stay up there.
She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life.
Straight.
I'm gonna do what I got to do. Yeah. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye.
Rockabye, rocka, rocka, rockabye.
I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry.
With a bang, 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 alright then. Rockabye, don't bother Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rockabye, don't bother cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rockabye, don't bother cry. Angels around you, just dry your eye.